Herkese selamlar. Football Manager 2020 transfer incelemeleri yaptığımız serinin 3. videosu ile birlikteyiz. Bildiğiniz üzere ilk videoda çok fazla transfer yapmış olan Fenerbahçe'yi inceledik. İkinci videoda ise daha az transfer yapmış ve yine büyük takımlarımız olan Galatasaray, Beşiktaş ve Şampiyon Başakşehir'i transferlerini değerlendirdik ki altını çizmekte fayda var. Değerlendirdiğimiz transferler hepsi gerçekleşen transferler. Şimdiki değerlendireceğimiz takım ise Trabzonspor olacak. Biliyorsunuz ki şampiyonluğu son maçlara kadar götüren, iyi bir sezon geçiren, güzel de bir kadrosu olan Trabzonspor pandemiden sonraki dönemde maalesef ivme kaybedip yarıştan bir şekilde koptu ve şampiyonluğu Başakşehir'e kaptırdı. Trabzonspor'un güncel transferlerine bakalım. Öncelikle tabii Hüseyin Hoca istifa etti. Eddie Newton devam ediyor göreve. Ne kadar başarılı olacağı o da tartışılır tabii ki. Şimdi burada bir Edgar, genç bir oyuncu. Stoper mevkisinde oynuyor. 2021 Futbol Menajer'e daha güçlü yansıyacaktır. Şu anda bile ligimizde bir şeyler yapabilecek bir profili var oyunda. Ki gerçekte de bence Trabzon'un defans hattına fayda sağlayacaktır düşünüyorum. Gücü ve hızı eşit oranda olan tek yönlü bir stoper değil, daha efektif oynayacaktır. Marlon var. Kiralık olarak gelen Marlon Brezilya'dan. Trabzonspor Marlon'u. Marlon ise kararlılığıyla, yani bu adam ne yapacağını <laughs> çok iyi biliyor. Zihinseli gerçekten yüksek ve altını çizmek gerekiyor ki Marlon 22 yaşında. Sol bek mevkisinde oynuyor. Yani Novak kaybeden Trabzonsporlar ciddi üzülürken belki de Marlon'la sevineceklerdir. Çünkü 2021'de Marlon bence güzel bir performans verecek. Hem gerçekte hem futbol menajerde. Flavio. Flavio da çok bütün bir oyuncu. Yani orta sahanın göbeğinde oynuyor ama artık günümüz futbolunda bunlar lazım gerçekten. Yani tek yönlü işte full defansif olan full ofansif değil de gördüğünüz gibi zihinseli, tekniği ve fizikseli eşit oranda. Yani çok yüksek değerleri göremiyoruz ama normal seviyede diyebiliriz. Fakat 2021 futbol menajere de daha pozitif yansıyacaktır. 23 yaşında Trabzon'a ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum orta alanda. Evet, bir sonraki transfer Kuzeyli olan, Norveçli olan Trondsen. Tabii Sjørland'dan sonra, hatta dünyayı kasıp kavuran Erling Haaland'dan sonra <laughs> Norveçli futbolcular acaba bu da mı böyle olacak bir hevesi yaratmıyor değil. Trondsen de genç bir oyuncu, 24 yaşında. Profil, zihinsel özellikleri kuvvetli ama hızı düşük olması oyun açısından orta sahada sıkıntı yaratabilir. Fakat Football Manager 2021 profilinde belki de verimli bir özellik eklenir de o zaman biz de onun daha faydalı olacağını düşünebiliriz. Ama şu an için bu sezonluk bu kadar <laughs> mevcut profili. Evet, bir sonraki transferi, daha doğrusu kiralık transferi Trabzonspor'un Steven Plaza, 20 yaşında çok genç bir oyuncu. Ekvatorlu, aynı zamanda da hızlanması çok yüksek. Yani çabuk hızlanabiliyor, çabuk süratlenebiliyor ve aynı zamanda çok güçlü. Gerçekten böyle belki de bir Emenike'yi anımsatır. Emenike'nin Karabük'te olduğu zamanları. 2021 profilindeki değerini tabii ki göreceğiz ama şu an için bitiriciliği de güzel. Yani Football Manager 2020 profili bu şekilde ama bir sonraki sezonun oyununda daha da iyileştirilmiş olarak görebiliriz kendisini. Tabii Trabzonspor'a ne kadar katkı verecek onu sezon içerisinde göreceğiz. Ama 20 yaşında olması gerçekten kıymetli bir oyuncu haline getiriyor onu. Evet, Trabzon'un güncel transferlerini tamamlamış olduk. Trabzon'da da gelen oyuncular bu şekilde. Tabii ki Nova olsun, Sosa'yı olsun, teknik direktör değişikliği olsun Trabzon'u etkilemiştir. Ama gelen oyuncular bence gayet pozitif oyuncular, verimli oyuncular. Evet, şimdi asıl evet, Ömer Delice hocamın merakla beklediği, taraftarı olduğu ve peşinden git kıymetli Sivasspor'u değerlendirelim. Sivasspor'u önce bütünüyle değerlendirecek olursak iyi bir profil çiziyor. Yani baktığınız zaman ligimizde bazı takımlar bir sıçrama yapıyor. İşte ilk 5'e oynarken bir sonraki sezon küme düşmeye oynuyor. Ama Sivas'ın kazanmış olduğu bir çizgi var. Güzel bir ilerleyişi var. Bu ivmeyi korursa zaten dişli takım dişli ve köklü olmaya devam edecektir. Bence bu sezonu gayet güzel bitirdiler. Tabii ki Ömer hocama soracak olursak <laughs> Sivasspor'un hedefi her zaman şampiyonluk ama bu sezon olmadı. Şimdi transferlerine bakacak olursak Sivas'ın tabii ki parlayan oyuncularını kaybettiler. Mert Hakan olsun, işte Emre Kılınç olsun. Çok fark eder mi Sivas için? Açıkçası bence fark etmez. Yani olmazsa olmaz oyuncuları kaybetmediğini düşünüyorum ben Sivas'ın. Yeri doldurulabilir oyunculardı.
Sivasspor'da ilk olarak forvet hattından başlayalım. Çünkü Sivas'ın hücum hattı günden güne <laughs> tehlikeli olmaya başladı. Zaten Kone ve Yatabare ciddi gol ayaklarıydı. Felix'i aldılar. Felix 27 yaşında. Şöyle profil özelliklerini de değerlendirecek olursak, tabii 2020 profil özellikleri oyun açısından bakarsak biraz verimsiz duruyor. Yani gidip de oyunda hiçbirimiz bu oyuncuyu transfer etmeyiz diye düşünüyorum ama Football Manager 2021'de Felix bir Mert Hakan Yandaş'ın yerini kesinlikle dolduracaktır diye düşünüyorum. Robin Yalçın var ki ben Robin Yalçın'ı çok tasvip etmiyorum. Yani Sivas'ın Ömer Hoca'nın da dediği gibi hedefi ilk 3 ise eğer farklılık sağlayacak bir stoper olarak görmüyorum kendisini. Ama tabii yaşı genç olması, özellikleri çok da fena değil ama yine de elle tutulur bir stoper değil bence. Bir sonraki transferini değerlendirecek olursak Sivasspor'un sol açık olarak oynayan Ninga. Yani bu veriler inanılmaz. Hızlı hızlanması, çok süratli ve kararlılığı var. O yüzden gücü ve dengesi, baktığımız zaman bitiriciliği, yani biz Enner Valencia'ya Fenerbahçe olarak seviniyorken aslında gizli bir Valencia, gizli bir Musa Sow da sanırım Sivasspor transfer etti. Mutlaka katkısını alacaktır. Hele ki kanat olarak kullanıldığında ciddi bir oraları rüzgar haline getirecek kendisi diye düşünüyorum. Ninga'yı da çok beğendim. Tabii ki en sona saklayacaktım ama hazır tıklamışken değerlendirelim. Muazzam bir transfer. Yani ülkemize fil dişili oyuncular geliyor. Drogba olsun, Didier Zokora olsun, bir süredir Kone olsun. Şimdi de Gradel'in gelmesi, zaten fil dişinden kötü bir oyuncu ben hatırlamıyorum. Yani çürük çarık bir oyuncu çıkmıyor. Hepsi kaliteli oyuncular ve Gradel muazzam kariyerli. Aynı zamanda da yani oyunu değiştirebilecek bir ayak transfer etmiş oldu Sivasspor. Hani hangi kulübe gönderseniz bence hayır demeyecektir Gradel'e. 2021 profili de çok gelişme sağlamayacaktır yaşından dolayı ama aynı özellikleri koruyacağını düşünüyorum. O yüzden Gradel'i de çok yararlı bir transfer olarak buluyorum. Sivasspor'da tamamladıktan sonra bir diğer dişli takım olan Alanyaspor'a geçelim derim ben. Alanyaspor Erol Bulut'u kaybetti en önemlisi. Çünkü Alanyaspor'a belli bir düzey oyun oynatmaya başlamıştı Erol Bulut. Erol Bulut'u kaybettiler. Golcü oyuncuları Cisse'yi serbest bıraktılar. Ama yerine aldıkları bazı oyuncular var.
Mesela onlardan biri Adam Barreiro. Güzel bir fiziksel, zihinsel, teknik özellik bütünlüğü var Barreiro'nun. Çalışkanlığı falan, yani işlevsel bir forvet olacaktır orada ve kendisi Paraguaylı, çok da genç bir oyuncu. Ama tabii kiralık olması, yani parlayıp da tekrar Alanya'nın elinden kaçabilir. Tabii sözleşme şartlarını bilmiyoruz ama yine de yararlı olacak bir oyuncu. Davidson var. Davidson da yani ortalama bir profili var. Ne çok yüksek ne kötü ya da bazı özellikleri çok iyi bazıları çok kötü değil. Ama kanat olarak Alanyaspor iyi bir transfer yapmış. İki kanatta birden oynayabiliyor. İki ayağını birden kullanabiliyor. O yüzden Davidson da kıymetli bir transfer. Bunların tekrar altını çiziyorum. Bunların hepsi gerçekleşmiş transferler. Alanyaspor'dan sonra benim şu anda dikkatimi çeken bir transfer hareketliliği yaşayan takımı inceleyelim derim ben. Yani Kayserispor. Kayserispor'un ciddi bir transferini gördüm. Açıkçası çok şaşırdım ve ligimizde oynayacağı için çok heyecanlandım. Hemen uzatmadan bu oyuncuyu sizlere göstermek istiyorum. Birçok futbol severin veya birçok futbol menajer tutkununun eski yıllarda çok fazla transfer ettiği ya da transfer etmeye çalıştığı Lennon'ı transfer etti Kayserispor. 32 yaşında tecrübeli oyuncu sağ kanatta görev alabiliyor. Aynı zamanda solda da ufak tefek oynuyor ama muazzam bir tecrübe İngiliz oyuncu. Tottenham'da yıllarca oynadı, Everton'da oynadı, Burnley'de oynadı, Leeds'te falan. İngiliz milli takımı derken yani böyle bir oyuncunun ligimize gelmesi umarım faydalı olur Kayserispor'a. Tabii bir de ligimize böyle çok parlayıp gelip hiçbir işe yaramayan oyuncular da var. Örneğin Samir Nasri. Yani Nasri gibi City görmüş oyuncu gelip de hiçbir şey oynayamaması üzücüydü ama gördüğünüz gibi 399 maç 35 gol. Yani Lennon beni heyecanlandırdı. Kayserispor taraftarları da heyecanlanmıştır diye düşünüyorum. Hemen devam edelim. Daha sonra Yav Akah'ı aldılar. Hiç duyulmamış bir oyuncu. Hiçbirimizin belki de bilmediği, takip edemediği bir oyuncu ama Akah 20 yaşında olması ve zihinseli gerçekten kuvvetli bir orta saha. Daha çok defansif orta saha olarak oynuyor. 2021 profilinde de kıpırdanma olursa hem biz futbol menajer tutkunlarının hem de Kayserispor'un parlayan bir yıldızı olacakmış gibi duruyor açıkçası. Kvirzic'i de yeni aldılar. Evet, Zoran Kvrzic Sağ kanat olarak oynuyor. Yani çalışkanlığı çok yüksek bir oyuncu. Dirk Kuyt tarzı oyuncular, çalışkanlığı yüksek kanat oyuncuları. Yani bu oyuncular aşırı hızlı olmazlar. 17-18 hızı olmaz ama defansına da yardım eder. Hücum hattına da işte kanat organizasyonlarında da bir hayli faydalı olacaktır Kayserispor'a. Benim beğendiğim bir profil. Evet, Kayserispor'un bir diğer transferi Manzala. Manzala da bir kanat oyuncusu ve iki kanatta birden oynayabiliyor. Hızı ve hızlanması gerçekten yüksek. Aynı zamanda orta yapması da iyi. Kayserispor kanatlarını güçlendirmiş oldu. Orta sahada da Aka parlarsa iyi bir transfer dönemi geçiriyor diyebiliriz Kayserispor için. Çünkü geçen sezon çok zor zamanlar yaşadılar. Kadrolarını güçlendirdiğini görüyoruz. Lige renk katacaktır. Aaron Lennon'ı da heyecanla izlemeyi bekliyorum diyerekten bu videodaki son incelememizi de yapalım. Hep yukarıdaki takımlardan incelerken Kayserispor'un flash transferini inceledik. Aynı zamanda da ligimizdeki birçok takımı incelemeye devam ettik. Son olarak da ligimize yeni yükselen, şampiyon olan Hatayspor'u inceleyelim derim ben. Yani Kayseri'yi, Trabzon'u, Sivas'ı, Alanya'yı inceledik. Bir de bakalım ligimize yeni çıkmış takımlardan bir tanesi olan şampiyon olmuş Hatayspor'u inceleyelim. Bugün gerçekleşen, hatta bunu göremeyebiliriz. O yüzden buradan göstereyim size. Çok yeni bir transfer. Az önce internette gördüm ben de, imzalamışlar. Stoke City'den Mame Diouf. Yani Sadio Mane'nin düşük bütçeli versiyonu diyebiliriz buna. Birçok futbol menajer tutkunu Diouf'u da tanır. Hem kanat oynamasıyla hem forvet oynamasıyla ki eski profili, yani 3-4 sene önceki profili muazzamdı. Herkes transfer etmeye çalışırdı. Şu an ise günden güne ivme kaybetmişti. Stoke City'de uzun süredir forma giyiyor ama Hannover dönemi çok etkiliydi. Hannover dönemi 14 sezonunda. Tabii şimdi 2020 özelliklerine baktığımızda teknik özellikleri inanılmaz zayıf. Ama zihinseli biraz kurtarır mı? <laughs> Zihinseli de biraz kurtarmayabilir. Ama yine de heyecan yaratabilir. Hatay'a tecrübesiyle bile bir şeyler katabilir. Belki 2021 profilde biraz daha düzenlenmiş hale gelebilir iyi bir performans sergiledikten sonra. Isaac Sake'yi aldı. Isaac Sakey bildiğimiz gibi Alanyaspor'da falan da oynadı. Serbest olarak bünyesine kattı. Ligimizi bilen bir oyuncu. Ya benim zaman zaman beğendiğim ama bir türlü istikrar sağlayamayan orta sahalardan birisi. Aslında kendisi Ganalı. Neden bir Appiah profili çizmesin bize diye çok bekledim ama çizemedi <laughs> maalesef. O yüzden Sakey belki de bu sefer kendini bulur. Çok farklı bir performans izleriz diye düşünüyorum. Şöyle bakacak olursak Aaron Buempenza'yı var. Fransa'dan gelmiş olabilir. Evet, Fransa'dan geliyor. Standart denilecek düzeyde bir fizikseli var. Zihinseli gerçekten çok zayıf. Yani iletişim <laughs> problemi çekebilir belki de arkadaşlarıyla. Tabii bu oyun içinde böyle. Gerçekteki formunu hepimiz izleyip de göreceğiz. Yani bu yabancı oyuncular belki de ligimize çok renk katarken çok da heyecanlandıracaklar bizi. Ama oyun için konuşursak şu anda hiçbirimizin <laughs> transfer etmeyeceği bir oyuncu. Tabii ki 2021 Futbol Menajer'de nasıl yansıtacaklar merakla bekliyorum doğrusu. Gabonlu oyuncu transferi Ribeiro var. Ruben Ribeiro. Yani Ribeiro iyi bir tecrübe olarak düşünüyorum. Portekizli oyuncu. Portekiz Ligi'nde çok uzun süre formu alması, iyi takımlarda oynaması onu Hatayspor'a gerçekten katkı sağlayacak bir konuma getiriyor ki forvet arkası bölgesinde, orta sahada, sağ kanatta, az buçukta sol kanatta oynayabilen çok yönlü bir oyuncu. Yanı sıra tekniği de çok yüksek, zihinseli çok iyi. Yani ben olsam <laughs> takımımı alırım, doğrusunu söylemeyeyim de. Ligimize de belki de çok nasıl diyeyim, düşük bütçeli Joao Moutinho'yu <laughs> transfer etmiş olabilir Hatayspor. Umarım verimli olur. Çünkü gelen her yabancı ciddi paralar alarak geliyorlar. Hele ki şu dönemlerde gelip de yatan yabancı oyuncu olmamalı ligimizde. Gelen herkes hakkını vermeli. Futbol güzelleşmeli diye düşünüyorum. Evet, Hatay'ın bir diğer transferi Alexandros Katranis. Katranis de sol bekte görev yapıyor. Genç bir oyuncu. Katranis açıkçası orta yapması falan düşük ama oyun açısından biraz zayıf kalmış. 2021 profilini beklememiz gerekli. Yunanistan'ın Atromitos takımından alındı. Ama gerçek hayatta bunlar dediğim gibi ligimizde parlayabilir, renk katabilir. Umarım pozitif, olumlu etkilerini izleriz hep beraber. Bugün de dediğim gibi Kayserispor'u, Trabzonspor'u, Sivasspor'u, Alanyaspor'u ve lige yeni yükselen Hatay'ı inceledik. Geri kalan kulüplerin de incelemesini yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki ne üzerinden? Gerçekleşen transferler üzerinden. Dediğim gibi çok fazla spekülasyonlar var. Ama transfer sezonu bitmeden, imzalar atılmadan hiçbir şeyin garantisi yok. Bizler burada oyun içerisindeki profiline bakıp aynı zamanda da gerçekte neler yaptığını, yapabileceğini tahmin edip ve Football Manager 2021 profil beklentilerimizi konuşuyoruz. Burada ilginç bir transferi açıklamış olduk. Lennon Kayserispor'a umarım fayda sağlar, ligimize iyi bir artı katar. Bizleri de izlerken heyecanlandırır Lennon.
Trabzon transferlerini ben başarılı buluyorum. Sivas'ın transferleri muazzam. Kesinlikle transfer politikasında Sivasspor hiç eksiye düşmeden ilerliyor. Belki de bu eksiye düşmeyişini başlangıçta da bahsettiğim gibi uzun süredir belli bir potansiyelle belli bir noktada ilerliyor Sivas. Yani bir tepeye çıkıp da bir en aşağıya inmediğini düşünürsek verimli, faydalı, planına uygun transferler yaparak ilerliyor. Bu yüzden bu sezonda transferde iyi işler başardığını düşünüyorum ve Sivasspor yine ilk 5 adayı olacaktır. Zorlu bir deplasman olacaktır. Umarım tüm takımlar aynı zorluk seviyesine gelir de ligimizin kalitesi artar. Geri kalan takımları incelemeye bir sonraki videoda devam edeceğiz. Gerçekleşmiş transferleri hep beraber konuşarak inceleyip sizlere sunacağız. Football Manager 2021'deki beklentilerimizi konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.